Bir zamanlar Avrupa'nın en zengin örgütü olan krallara finansal hizmet sunup kutsal topraklar için savaşan Tapınak Şövalyeleri kimlerdi? Tapınak Şövalyeleri birinci Haçlı Seferi'nden bin doksan altı bin doksan dokuz sonra bin yüz on sekiz bin yüz on dokuz yılları arasında Kudüs'te Hristiyanlar tarafından kurulan bir askeri tarikattı. Tarikatın birden fazla görevi vardı. Bunlardan birisi kutsal topraklara seyahat eden Avrupalı hacıları korumaktı. Tapınak şövalyeleri Avrupa'da katı şövalyelik yasalarına uyan muazzam servetlere sahip seçkin bir silahlı kuvvet olarak biliniyordu. Tapınak şövalyeleri kutsal topraklara yapılan seferlerde en ön sırada yer almakta kalmadılar. Yaklaşık iki yüz yıl boyunca da Avrupa'nın siyaset ve finans dünyasının merkezinde bulundular. bin üç yüz on iki yılında gelindiğinde ise Papa beşinci Clement Tapınak Şövalyelerini resmi olarak dağıttı. yedinci yüzyılda Müslüman Arap kuvvetleri Kudüs'ü ve kutsal toprakları fethederek günümüzde Bizans İmparatorluğu'nun olarak bilinen Doğu Roma İmparatorluğu'nun dolayısıyla da Hristiyanların bölgede egemenliğine son verdi. Tarihçi Peter Frankopan'ın aktardığına göre on birinci yüzyılın sonunda Bizans İmparatorluğu Müslümanların düzenlediği seferler karşısında önemli Hristiyan kutsal mekanları dahil daha fazla toprak kaybetti. Bunun sonucunda birinci Alexios Komnenos milattan sonra bin doksan beş yılında Papa ikinci Urban'dan Müslümanlara karşı yardım talep etti. Frankopan bu yardım çağrısı hükümdarlığını ve imparatorluğu çöküşünün eşiğinde olan bir imparatorun son çırpınışıydı diye belirtiyor. İmparatorun yardım talebine cevaben ikinci Urban birinci Haçlı Seferi'ni başlatarak kutsal toprakların ele geçirilmesine çağrısında bulundu. İngiltere'deki Reading Üniversitesi'nde fare tarih profesörü olan Malcolm Barber o zamanlar bu sefer birinci Haçlı Seferi olarak adlandırılmıyordu. Tek amaç kutsal toprakları Hristiyan kontrolü altına almaktı diyor. Haçlı Seferi için Avrupalı soylular için hükümdarlar tarafından yönetilen çok uluslu bir ordu kuruldu. Haçlılar sadece Kudüs'ü değil, bölgenin çoğunu ele geçirmeye başladılar. Bunun üzerine Haçlı Devletleri olarak anılan dört devlet kuruldu. Urfa Kontluğu, Antakya Prensliği, Trablusgarp Kontluğu ve Kudüs Krallığı. Haçlıların çoğu Avrupa'ya döndükten sonra kutsal toprakları savunma ihtiyacı ve Hristiyanlardan, Yahudilerden, Müslümanlardan ve Avrupa'dan gelen yeni yerleşimcilerden oluşan yerel halkı yönetmeye gerekliliği ortaya çıktı. Barber, Kudüs ve civar yerleri üzerindeki hakimiyetlerini güçlendirmeleri gerekiyordu, diyor. Devletlerin sınırları haritada gösterilebilecek durumda değildi. Hakimiyetleri pekişmemişti. Karşı karşıya geldikleri diğer sorunlar ise kontrol ettikleri yerlerin düşman istilasına açık olması ve kanun ile düzenin olmayışıydı.
İşte bu sorunlar Tapınak Şövalyelerinin doğuşuna zemin hazırladı. Kısaca Tapınak Şövalyeleri olarak bilinen Süleyman Tapınağı ve İsa'nın Fakir Askerleri tarikatı bin yüz on dört bin yüz on altı yılları arasında Kudüs'ü ziyaret ettikten sonra şehirde kalan Fransız asilzade Hugues de Payens tarafından kuruldu. Tarikatın o dönem Kraliyet Sarayı olarak kullanılan Mescid-i Aksa'nın yakınında bulunan Zeytin Dağı'ndaki Süleyman Tapınağı'nın kalıntıları üzerine inşa edildiği rivayet edilen tapınak karargahlarından geliyor. Tapınak şövalyeleri başta kutsal topraklara gidip gelen hacıları korumaktan sorumlu olan bir hayır kurumuydu. Limanlarda, özellikle de Kudüs'e en yakın ana liman olan Yafa'dan gelen insanları korumak için devriyeler kuruyorlardı diyor. Görevleri çoğunlukla haydutlarla baş etmekte, büyük kuvvetlere karşı savaşmakta değildi. Zira bu kadar az sayıda adamla bunu yapmaları mümkün de değildi. Tapınak şövalyeleri bin yüz yirmide Nablus Konseyi'nde Kudüs Krallığı ikinci Baldwin tarafından resmen tanındı. Kral şövalyelere ihtiyaçları için vergi gelirleri verdi. Bundan önce şövalyeler Papa'nın bin yüz on üçte onayladığı Hospitalier şövalyeleri olarak da bilinen Kudüs'teki Aziz Yuanna şövalyeleri de tarikatın bağışlarıyla destekleniyordu. Jones bu hayırsever desteğe rağmen şövalyelerin fakir bir geçmişe sahip olmadığını belirtiyor. İlk tapınak şövalyeleri aslında zengin ve nüfuslu kişilerdi diye ekliyor. Tapınak şövalyeleri iffet ve yoksulluk yemini ediyorlardı. Ancak yoksulluk yemin etmesi gereken kişilerin ilk başta fakir olmamaları gerektiğini de belirtmek gerek. Nablus Konseyi tapınak şövalyelerinin uyması gereken yirmi beş yasa çıkarttı. Jones'e göre bu yasalar şiddet kullanımına ilişkin bir bildiri içeriyordu. yirminci kanuna göre bir din adamı nefsi müdafaa için silaha sarılırsa suçlu değildir. bin yüz on dokuzda Hugues de Payens ile Clairvaux Bernard tarafından yönetilen Troyes Konseyi'nde tapınakçılar için Latin yasası olarak bilinen altmış sekiz maddelik bir yasa daha oluşturuldu. Bu yasa tapınak şövalyelerin davranış kurallarını belirleyip şövalyelerin dindarlıkları ile gayretlerini arttırmak için bu vasıfları sergilemek için tasarlandı. Kurallar giyimden binilebilecek at türlerine, saç uzunluğundan sakal şekline, hatta yenilebilecek haftalık et miktarına kadar her şeyi kapsıyordu. Şövalyelerin kadınlarla hatta kadın aile üyelerinden dahi herhangi bir temas kurması kesinlikle yasaktı. Ancak Barber'a göre bu kuralların çoğu sonunda yeni takipçi çekmek için esnetildi, hatta çiğnendi. Barber ilerleyen yıllarda şövalyelerin ünü yayıldı ve üyeleri çoğaldı. Bu nedenle şövalyeler faaliyetlerine daha uygun bir Latin yasası tarif ettiler diye söylüyor. Tapınakçıların sayısı arttıkça Latin yasası esnetildi. Acemilerin tam zamanlı üyeler olarak katılması gerekliliği ortadan kalktı. Bunun sonucunda bazı üyeler sadece belirli bir süre tarikatta kalıp sonradan ayrıldılar.
Tarikatta savaşsın ya da savaşmasın tüm tapınakçıların üstlendiği çeşitli roller vardı. Finansörler hayır kurumunu yönetiyorlardı. Büyük Üstad tarikatın mutlak hükümdarıydı. Onun altında yardımcısı bulunuyordu. Daha sonra Kudüs Kralı Komutan, Kudüs şehri komutanı, Trablus ve Antakya komutanı, Evler komutanı, şövalyeleri komutanı ve şövalyeler kardeşler geliyordu. Şövalyeler nispeten küçük bir grupta, zira ancak soylular üye olabiliyordu. İsa'nın fedakarlığını ve şehitliğine olan isteklerini temsil eden ikonik kızıl haçlı beyaz cübbeyi giyiyorlardı. Üst düzey subaylar olan Turkopileler, soylu olmayan ve kızıl haçlı kahverengi tunikler giyen çavuş kardeşleri, has maraşal ise piyadeleri denetliyordu. Şövalyeler yatay siyah beyaz bir zemin üzerine kırmızı haçın yer aldığı Beaucount bayrağı altında savaşıyorlardı. Jones'in belirttiğine göre Haçlılar o zamanlar İsa'nın şövalyeleri anlamına gelen Militari Christi diye adı, adıyla anılıyordu. bin yüz yirmilerde Haçlı devletlerinin kaynakları üzerindeki baskı göz önüne alındığında bir din adamının zaman zaman silahına davranacağını, bu davranıştan ötürü kınanmaması gerektiğini kabul etmek bir zorunluluktu. Jones, tapınakçıların işi tam tamına daha iyi açıklayan modern terim finansal hizmet olabilir diyor. Mülkiyetleri pek çok açıdan kutsanıp iyi korunduğu için değerli eşyaları saklayacak bolca yerleri vardı. Birisi Haçlı seferine giderken değerli eşyalarını tapınakçılara bırakabilir. Böylece servetlerini koruma altına alabilirdi. Tapınakçılar günümüzde finans kurumları gibi birçok hizmet sunuyorlardı. Örneğin bin yüzlerin başına itibaren Fransız hükümeti muhasebe ve denetim süreçlerini yürütüyorlardı.